Türkiye Tekvando Federasyonu tarafından düzenlenen Nadir Özsoy Yıldızlar Tekvando Şampiyonası Sivas'ta yapıldı. Sivas Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ev sahipliğinde yapılan Nadir Özsoy Yıldızlar Tekvando Şampiyonası'na 71 ilden 2600 sporcu katıldı.
Yakala şimdi, yakala. Kaldır beni, hadi.
Taha Akgül Spor Salonu'nda 7 gün boyunca devam eden Nadir Özsoy Yıldızlar Türkiye Tekvando Şampiyonası son gününde dereceye giren sporcular için ödül töreni düzenledi.
Elleri kaldır, elleri.